Sizin adetiniz de töreniz de yerin dibine batsın. Kızımı öldürdünüz. Onunla işiniz bitti. Şimdi de kapının önüne mi atıyorsunuz? Kim attı Zehra'nın ayakkabılarını dışarı?
Ölenin ayakkabısı kapının önüne konur.
Kücük Gelin yeni bölümüyle pazar akşamı Samanyolu'nda.
Sizin adetiniz de töreniz de yerin dibine batsın. Kızımı öldürdünüz. Onunla işiniz bitti. Şimdi de kapının önüne mi atıyorsunuz? Kim attı Zehra'nın ayakkabılarını dışarı?
Ölenin ayakkabısı.